Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dolapta çürümeye yakın olan muzlarımı nasıl değerlendirdiğimi göstermek istedim. Öncesinde bir tane muzumu doğramıştım. Sonra baktım tarifi belki bazılarınıza yararlı olabilir diye çekmek istedim. Ve geriye kalan üç adet muzumu da bu şekilde doğruyorum. Toplamda dört adet muz kullandım. Ben bu tarifi bu hafta her gün yaptım. Çünkü dolapta kalan muzlar kötü olmaya başlamıştı. Evde de süt varken çok güzel bir şekilde değerlenmiş oldu. Doğramış olduğum muzların üzerine üç buçuk su bardağı süt ilave ediyorum. Ben beş kişilik hazırladım. Sizler de evinizdeki duruma göre hareket edebilirsiniz. beş kişi için dört adet muz ve üç buçuk su bardağı süt kullandım. Üzerine bir yemek kaşığı bal ilave ediyorum. Eğer istemiyorsanız bal eklemeyebilirsiniz tabii ki. Ve birazcık lezzet katması için şöyle parmağımın ucuyla tarçın ilave ettim. Ve bu karışımı blenderdan geçiriyorum. Ve böylelikle evde kendimiz muzlu süt hazırlamış oluyoruz. Yazın isterseniz içerisine bir de dondurma ilave edebilirsiniz. Ve pürüzsüz bir kıvam aldıktan sonra bu şekilde bardaklarımızı artık servis edebilirsiniz. Bu bardakları da marketten bedava vermişlerdi. Bu gereksiz bilgiyi de verdikten sonra bardaklara doldurmaya devam ediyorum. Çok güzel ve doyurucu bir tarif. Eğer diyet yapıyorsanız eğer bu sizlere bayağı kalorili olabilir ama içine bir de yulaf eklerseniz bir öğün yerine geçebilir. O kadar doyurucu bir tarif. Umarım sizler de deneyip beğenirsiniz. Çocuklarınıza gönül rahatlığıyla bu muzlu sütü içirebilirsiniz. Ve bir tarifimin daha sonuna geldik. Bu tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, henüz kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki tariflerim ve videolarımda görüşmek üzere.